Her taraf sis. Ben yükseklerde olduğumda şu anda yükseklerdeki sisler kayboldu. Aşağıya doğru sis çekildi arkadaşlar, ırmak boyuna, barajın kıyılarına. Şu anda olduğum yerlerde sis yok Allah'a şükür. 13 Kasım 2023 Pazartesi. Herkese selam olsun yaylalardan. Gördüğünüz gibi gütmeye devam. Keçiler yayılıyor. Dün akşam az da olsa bir yağmur yağdı. Ortalık biraz olsun yumuşadı. Gördüğünüz gibi her taraf çamlardaki toz tolan kayboldu. Ortalık çok güzel görünmeye başladı. Yemyeşil oldu her taraflar arkadaşlar. Ağaçlardaki tozlar bembeyazdı. Kurbandan beri doğru dürüst daha yağmur yağmadı. O yüzden ağaçlar bembeyaz tozdu. Şimdi Allah'a şükür dün gece biraz daha olsa, az da olsa yağmur yağdı. Çamlar temizlendi. Mis gibi karaçam kokusu, ardıç kokusu arkadaşlar yükseklerde. Olduğum yer 1200-1100 rakımda. Gördüğünüz gibi keçiler dolanıyor. <laughs> Arkadaş, bu yaylalara gelenler, bu ormanlara gelenler neden bu kadar pislik atıyor bilmiyorum bu ormanlara ya. Çevreyi kirletiyorlar, hayvanlarımıza zarar veriyorlar arkadaşlar. Hayvanlar bu poşetleri yiyor, ondan sonra mide kapakları tıkanıyor, ölüyor arkadaşlar. Yapmayın böyle. Her taraf naylon, çöp, pislik arkadaşlar. Piknik yapıyorsanız pisliğinizi kaldırın, götürün ya bir kenarda yakın. Ya da götürün çöp toplama merkezlerine atın. Arkadaşlar her taraf çöp, pislik dolmuş ya. Ne bu kadar ya? Ormanlara ve hayvanlara zarar veriyorsunuz. Böyle yaparak bizlere zarar veriyorsunuz. Hayvanlarımız ölüyor. Ay! Gördüğünüz gibi duman. Dağların bellerine kadar sis arkadaşlar her taraf. Yapmayın. Allah aşkına bunu kendinizi biliyorsanız eğer yaylalara, böyle ormanlık alanlara çöp atmayın arkadaşlar. Naylon poşet atmayın. Keçiler onu bir şey sanıp yiyor. Ondan sonra midesi tıkanıyor arkadaşlar. Yapmayın böyle şeyleri. Bizlere zarar veriyorsunuz. Hayvanlara zarar veriyorsunuz. Doğuya, çevreye, bütün her yere zarar veriyorsunuz arkadaşlar.
Yazık yani. Nereye baksam her taraf pislik dolu. Her tarafta poşet atmışlar. Aleykümselam Muhammed. Gördüğünüz gibi arkadaşlar duman her tarafı sardı. Yaylaların beline kadar muhteşem bir bembeyaz. Gördüğünüz gibi üstler yemyeşil. Altlarda duman bembeyaz arkadaşlar, kar yağmış gibi. Ah! Manzara güzel yani. O biçim. Oh. Dün akşam az da olsa yağmur yağdı bugün. Dün çok fırtına vardı arkadaşlar. Merhaba yeğenim, merhaba. Dün acayip fırtına vardı bugün. Allah'a şükür dün akşam az da olsa bir yağmur yağdı. O yağmurun şeyiyle fırtına kendini bir sakin havaya bıraktı. Serin, sakin, yağmur yine yağışlı. Sağ ol yeğenim, el öpenlerin çok olsun. Gördüğünüz gibi. Vallahi güneşe bağlı. Yağmur artık mantar çıkar mı çıkmaz mı? Güneşe, sıcaklığa bağlı. Hava soğuk gider, gece eksiye düşer, gırao yağar, mantar yine çıkmaz. Ah! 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 Uş! Uş! Ha! Oh! Ha! Yağmur yağar, güneş de açarsa mantar çıkar. Yağmur yağıp da gece soğuk olursa, gece de kırao yağarsa mantar çıkmaz. Yine gördüğünüz gibi tüm şartlara rağmen işimizin başındayız arkadaşlar. Gütmeye devam. Woo! Artık yaylalar bu şekilde arkadaşlar. Bazen sisli, bazen soğuk, bazen güneş, bazen rüzgarlı. Yükseklerde hava Habire değişiyor. Dün akşam az da olsa bir yağmur yağdı yani. Bugün sakin bir hava var. Yılmaz dayı sağ ol, Allah razı olsun. O yüzden fırtına murtuna hiçbir şey yok bugün. Bulutlu, dumanlı, sisli bir hava var. Ama yine dağlardayız, yine yaylalardayız. Kışlalara daha inmedik. Gütmeye devam gördüğünüz gibi. Ne orta yol lan? Bir baksana, orta yola benziyor mu hiç bura? Bir de oralarda benim çarıklarım var diyorum. Bir de benim oralarda ayak izlerim var diyorum. Hiç orta yola benziyor mu burası? Ay! Bir bak, iyi bak şöyle bir bak. Hiç orta yola benzer bir hali var mı buranın? Ay! Ay! Geçi arkadaşlar. Geven yumuşadığından bu sabah çok geven ardıç yedi. Hemen hemen karnı doydu artık. Yavaş yavaş şuralardan da geri alırız. Akşam saat 4.30-5'e eve iner. Ha! Çünkü vallahi benim muhtar adayıyla da işim yok. Kim olursa olur. Yılmaz dayım oturursa Yılmaz dayıma veririz. Herhalde senin muhtarlıkla da işin var herhalde Muhammed. Bizim... Ay! Ha! Ay, ay, ay! Ha, oyun varsa sana ne? Muhtar mı ben burada, muhtar mı seçiyorum? Allah Allah. Yok muhtarlık. Kim oturursa oturur. Herkesin önü açık. Herkes oturabilir. Ah! Ay! Ah! Ya saçma sapan konuşuyorsun Muhammed bazı kere. Muhtarlık seçimi mi yapıyoruz biz burada? Muhtar seçimi soruyorsun. Kim oturuyor? Ne yapayım ben muhtarla oturanla oturmayana ne işim var benim ya? Heh! Ben ne güzel davarımı gidiyorum. Heh!
Hey! Hey! Duş! <laughs> Ha! Oğul yaylıyor yavrular, yaylıyor. Yavru ceylanlar. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaylanın havası bu. Bugün sakin bir güzel hava var. Dün fırtına koparıyordu, koparıyordu. Evet. Orman işletmelerin kesittirdiği odunlar böyle yığılı arkadaşlar. Ha! Ah! Ah! Duş! Her şey gürgen, meşe, her şey gazelini döktü arkadaşlar artık. Yani sonbahar yavaşça yüzünü gösterdi. Burası Ağloğlu Sefer'in evinin olduğu yer arkadaşlar. Ağloğlu Sefer'in evinin olduğu yer. Eskiki çobanlardan. Ay! Adam şimdi dört çomağıyla geziyor. Eskiden de bu dağlarda gezmedik, girmedik, delik bırakmamıştır. Şimdi adam artık dört çomağa düştü arkadaşlar. Yani herkesin sonu belli arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Burası da bahçesi. Buraya geliyor, o evin önünde. Oturup, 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 oturup 3-4 ay duruyor, bırakıp gidiyor buradan köye. Ay, ay, ay. Bakın orada, burada Karaçukur dediklerimiz yer. Burada da cumartesi pazar geliyorlar, duruyorlar. Zenginlerin evi burası. Yazlık yani. Buralar, bu yoldan aşağısı bizim köye ait arkadaşlar. Mevki. Bakın, gazelde hiç gazel kalmamış. Cevizler hala daha yemiş. Ben anlamadım. Bizim oralarda cevizler Çorum, Çorum abi, Çorum. Bizim evin yanında cevizler yaprağını döktü. Buralar bizim. Sen nerelisin abi? Sen nerelisin? Gördüğünüz gibi sis dağın bellerini sardı, ne güzel arkadaşlar. Yakınımışız toprağım, yakınımışız. Cevizlerin yaprağı bizim orada evin yanında döküldü. Burası bizim oradan yüksek ama demek ki burada suladıkları için mi bu kadar böyle yeşil ki? Bakın. Abi bu sene cevizlerde ceviz yoktu. Bu sene cevizlerde hiç ceviz olmadı. Olursa seneye yollayayım. Yollayayım abi, ne demek? Bu sene cevizlerde ceviz olmadı. Kanala abone olup adresini atarsan seneye sana yollayayım cevizi kardeşim. Bakın burası yazlık arkadaşlar. Gelip cumartesi pazar zenginler duruyor. Gördüğünüz gibi cevizlik bahçe. Adam cevizlik yaptı hem. Hem burada duruyorlar. Yani. Vallahi sizin cevizlerde daha ceviz değil yok abi. Kendini kurtarırsa bu sene sevinin. Gelip bakmıyorsun, etmiyorsun, dibini kazmalamıyorsun. Heh! Çorum Osmancık Aşık Köyü kardeşim. Çorum Osmancık Aşık Köyü. Cevize bakacaksın ki ceviz olacak. Cevizlere bakmıyorsun. Bir kere suladın, kayboldun gittin. Abi yaş 40 40. Yaş 40 dedi artık, 40. Vallahi kardeşim ne demek istediğini anlamadım da. Kısaltarak yazmışsın, ne demek istediğini anlamadım. Gördüğünüz gibi geçi gütmeye devam arkadaşlar yaylalarda.
Yeah! Yeah! Tüm zorluklara, şartlara, havalara rağmen yine işimizin başındayız. Gütmeye devam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güdüyoruz. Bakın. Her taraf arkadaşlar böyle çöp, şişe, içip içip atmışlar her tarafa. Naylon, poşet, her taraf böyle arkadaşlar. Nereye gitsen böyle. Çevreyi hep kirletiyorlar. Bakın sürünün yeni bekçileri arkadaşlar bunlar. Çakır ve Polat. Gördüğünüz gibi keçilerden ayrılmıyorlar artık. Birisi Çakır, birisi Polat arkadaşlar bunun. Öndeki Çakır, arkadaki Polat. Ha! Ha! Bunlar da tekelerimiz. Eşt. Eşt. Yeah! Bunlar köpek olacak ya. Keratalar geçiye iyi bakıyorlar. Hiç ayrılmıyorlar. Yeah! Ha! Yayılıyor be. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz keçiler yayılıyor. Ay, ay. Hava iki gün bir güneş de olsa da bir mantar çıksa da bir kanlıca yesek ya. Özledik 2 senedir kanlıca mantarını. Uş, bana yan vurma lan teke. Ne oluyor? Beni mi süsleyeceksin lan? Hadi, hadi. Arkadaşlar bu anadan doğma gücek, kuyruksuz bu köpek. Ah! Ay!
Ha! Ha! Yeah! Git oğlum be. Ya, git de yayla ya. Şuradan hadi. Ah! Ha! Arkadaşlar yaylalarda kimse kalmadı. Dağların başı ıssız, sessiz. Kimse kalmadı buralarda artık. Herkes, çoğu kişi artık yaylalardan indiler. Çekildiler hep köylere. Artık yavaş yavaş hayvan üreticiliği, hayvan çobancılığı da bitiyor arkadaşlar. Belli bir nesil kaldı. Onlar da yavaş yavaş artık onlardan da çekilir. Çoğu kişi bıraktı gitti artık. Sattılar hep. Yapamadılar, yaşlandılar. Yavaş yavaş artık biz de sona doğru yanaşıyoruz. Belki 5 sene, belki 6 sene, belki de 3 sene. Daha fazla belki de biz de yapamayacağız. Çünkü millet yavaş yavaş artık yalnız oldukça kimse bu işlere merak sarmıyor. Ah, ah, ah! Herkes bırakıyor. Çünkü bu yapılacak iş yalnız yalnız bir iş değil arkadaşlar. Bunda çokluk olacaksın. Bunu yalnız yapamazsın. Ah! Ah, ah. Eskiden gaz lambasıyla otururduk. Şimdi güneş panelleriyle yaylalarda buzdolabı çalışıyor arkadaşlar. Ah, ah. Bu geveze. Ah. Şimdi yaylalarda artık güneş paneliyle buzdolabı çalışıyor. Eskiden gaz lambası yakardık, bloküs yakardık.
Her şey artık teknoloji arkadaşlar. Adamlar drone'la çeltik ilaçlıyorlar, ekine ilaç atıyorlar, gübre atıyorlar, tohum atıyorlar çeltik tarlalarına, ekin tarlalarına ilaç atıyorlar. Her şey artık teknoloji. Gördüğünüz gibi keçiler yayılıyor artık. Ah! Ek, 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 ek. Yeah.